Denge unsuru olarak yaşam dinamiğimiz haline gelen ormanlarımızı korumak ve arttırarak geçmişten geleceğe iletmek teşkilatımızın en büyük vazifelerindendir. Bu düsturla Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından başlatılan Orman Benim kampanyasıyla
Yangın tehlikesi açısından genel olarak Türkiye'nin üzerinde bir riske sahibiz. Çünkü sizin alanınız ormanlık alan yönden daha fazla. İki katı neredeyse. İki katından daha fazla. Burada önemli olan amaç yangına hızlı müdahale, yangını bir an önce söndürme değil. Asıl olan yangını önlemek, yangının oluşmaması. Bunun için buradayız. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Yangınların yüzde doksanı insan kaynaklı, bizden kaynaklı. Alacağımız basit tedbirlerle bu yüzde doksan oranını düşürebiliriz, önleyebiliriz. Yangının oluşmasını önlediğimiz zaman zaten yangın olmaz. Çok basit. Yeri kirletmediğimiz zaman zaten temizleme faaliyetine gerek kalmadığı için, yer temiz olduğu için hep tertemiz kalır sokağımız, caddemiz. Aynı burada da böyle. Burada da ortamı temiz tutmamız lazım. Yapmamız gereken basit. Ormanda ateş yakmayacağız. Birinci şart bu. Ormanda mümkün olduğunca ateş yakmayacağız. İkinci şart, ormanı tertemiz bırakacağız. Kendi haline doğal bırakacağız. Öyle mi? Patika yok. Ama kaybolmasın. Çocuklar kaybetmeyelim, böyle gidip kaybolurlar yani.
Vandallar kaç tane poşet rüzgarla girmiş aralara. Bu vandallar ya.
He, orada niye fazla? Orası.
Şey, bunu geri getirin. Ondan beraber fotoğraf çekeceğiz. Geri getirin. Geri, geri. Geri götür.
Onları geriye alacağız Seyman.
Şey var ya, koya, koya götür.
Radar testi var galiba. Radar testi.
Yarım saat içerisinde çok kısa bir mesafede Akliman'da ormanın içinde olmaması gerekenleri çocuklarımız, yavrularımız büyüklerin yaptığı
Hep beraber.